Balımı okula bırakıp oradan da hastaneye geçeceğiz, tamam mı ablam?
Hayatta gitmem abla. Bugün futbol takımının seçmeleri var. Gitmeyeceğim.
Gideceksin. Yeter artık ya, sana bile lafım geçmeyecek mi benim? Ablam özür dilerim. Ben seni düşündüğüm için.
Tamam abla. Önemi yok.
Hadi Zeliha gidiyoruz. Devran aşağıda bizi bekliyor.
Abla, istersen ben de gitmeyeyim otele. Ya kalayım evde.
Yok canım, gidin siz gidin. Yani kimsenin kararlarına karışmıyorum ben. Kimse de benimkine karışmasın ama.
Tamam gel. Gel ablacığım. Dikkat et.
Görüşürüz abla. Görüşürüz abla.
Ne güzel olmuşsun ya sen. Ha? İşte.
Vay günaydın bacanağım, baldızım.
Günaydın Devran abi.
Günaydın.
Ya biz böyle ne kadar güzel bir aile olduk. He? Bacanağım, kardeşlerim. Ya bu hayatta en önemli şey ailedir var ya, birliktir. Bazıları da öyle uzaktan izlesin.
Apartmanın önünü kapatma Devran. Hadi, hadi işine bak, hadi. Bin arabana git, hadi.
Bakıyorum, bakıyorum. Biz şimdi böyle ailece işimize gidiyoruz. Hani olur da birilerinin kafasına dank ederse adresimiz belli.
Ya abartma sen Devran abi.
Devran benim de sinirlerim bozulmaya başladı. Yavaştan gidelim mi?
Tamam tamam gideceğiz. Oğlum, delirtiyorum onu şimdi, kafayı yedirteceğim ben ona. Haydi.
Yürü be.
Haydi.
Hadi gel.
Canım ailem.
Çok heyecanlıyım.
Heyecanlanma abi, sen yaparsın.
Ablam siz niye montlarınızı giymediniz hala?
Tamam ben giydiririm abla.
Azize, bak yanlış yapıyorsun. Benim yüzümden Devran'la da Cemo'yla da sonsuza kadar inatlaşamazsın. Bırak ben gideyim.
Otur oturduğun yerde Duygu. O ikisi kafasını değiştirmediği sürece biz mutlu olamayacağız zaten.
Abla, şimdi biz hepimiz Devran enişteyi seviyoruz ya artık. Şimdi sen mi sevmiyorsun?
Ay, başlayacağım Devran eniştenize ya.
Sevmiyor mu gerçekten?
Yok canım. Olur mu öyle şey? Seviyor tabii. Sevip de kavuşamama siniri bu.
Tamam mıyız arkadakiler? He?
Evet gidelim.
Kayınço?
Enişte şuradan bir an önce kurtulsak daha iyi olacağım.
Oğlum tamam lan anladık. Ama kemerini tak. Taş kafalar da kırılabilir. Hadi bakayım. Oğlum yavaş yavaş. Ha? İnsan gibi yavaşça çek şunu.
Bu kavga bize yaradı.
Getir bakalım. Tamam.
Ne oldu, kim o?
Kimse öyle birine benzettim.
Evet müdür, dediğim gibi üçü de benim kardeşimdir. Zeliş'i zaten tanıyorsun. Yusuf da çok kafalı çocuktur ha. Elektrik işleri bundan sonra ondan sorulacak.
Eyvallah bacanak.
Tabii tabii Devran Bey, nasıl isterseniz.
Cemo'yu da ne yapsak? Şey yapalım. Müdür yardımcısı yapalım mı lan seni?
Olmaz. Olmaz.
Müdür yapalım dedi, adam düşüp bayılsın şimdi burada.
Müdür bey, siz beni hiç tanımıyormuş gibi iş verin. Neye ihtiyaç olursa da ben yaparım. Bulaşık olur, temizlik işi olur, güvenlik olur.
Ya oğlum olmaz öyle olmaz. Sen Devran Alaz'ın kayınçosusun. Yakışır mı lan bana?
Hak etmediğim yerde olmak da bana yakışmaz Devran Bey.
Şöyle mi yapsak? Cemo kulüpte garsonluk yapmıştı. Burada da belki garsona ihtiyaç vardır.
Var, var tabii. Her zaman ihtiyaç var.
Ha? İyi. Hadi bir şeye ihtiyacınız olursa kapımı çalın. Tık tık, iyi günler.
Teşekkür ederiz Devran abi.
Dediğim gibi gözün hep müşterilerde olacak. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Hayırlısı olsun o zaman. Öncelikle şu borçları toplarsın.
Hemen.
Oo Cemo çok yakışıklı olmuş.
Ya alışamadım ki ben bunlara ya.
Alışırsın, alışırsın. Bak şimdi adama benzedin işte ha. Bir de bana bak.
Bir dakika beklesenize, şunları bırakayım.
Bence sen de çok yakışıklı olmuşsun.
Öyle mi diyorsun? Ha?
Zeliha senin işin mişin yok mu? Yusuf sen de bir kablo falan yap.
Acele etmene gerek yok. Bir kahve ikram edeyim mi sana?
Yok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Aa çok yoruldun. Bir su iç bari. Al, iç.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok naziksiniz ama susamadım.
İç ya, ne olur iyi gelir.
Yusuf.
Zeliha?
Ben yalnızsın sanmıştım.
Hayır değil, sen niye pat diye içeri giriyorsun böyle? Belki müsait değiliz.
Ben çok özür dilerim kapıyı açık görünce o yüzden. Pardon.
Benim de işim bitti zaten. Size iyi günler.
Ya hiç olmadı ki böyle.
Zeliha! Zeliha! Ya Zeliha! Zeliha sen duymuyor musun?
Duyuyorum. Niye geldin ki? Baksaydın işine.
İşim bitti. Sen az önce beni kıskandın mı yoksa?
Ne kıskanacağım ya. Ne alakası var? Kaç yaşında kadın?
Niye öyle diyorsun canım? Allah Allah. O kadar da yaşlı değildi bence yani. Güzel de bir kadın. Hadi itiraf et. Sen az önce beni kıskandın.
Kıskanmadım. Beni kendinizle karıştırmayın. Ben Cemal'le sana benzemem.
Allah Allah. O zaman neden bu kadar sinirlisin acaba? Ha?
Çünkü biraz önce bir müşteriden azar yedim farkındaysan.
Kıskandın da neyse. Lan eşyaları unuttuk.